Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş, buyur.
Bugün günlerden ne lan?
Ne la bugün?
Bugün benim doğum günüm.
Ne zaman doğdun oğlum sen?
Bugün doğdum.
Bugün doğdun.
Tabii.
Nasıl doğdun oğlum? Koskoca adam olmuşsun. Bugün nasıl doğdun oğlum?
Yavşak, unuttun değil mi?
Vallahi unuttuk kardeş ya. Hakkını evet.
Kaç senedir bir kere hediye aldın mı ipne?
Ne?
Kaç senedir bir kere hediye aldın mı?
Kardeş paramız yoktu, almadık.
Lan yalan söyleme. Yıllardır bir hediye almadın. Nankör, şerefsiz ipne.
Ne diyorsun oğlum sen lan?
Yani neyse ben gidiyorum, bir daha gelmeyeyim.
Nereye gidiyorsun oğlum? Buraya gel. Kardeşim gitti. Herkese olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, ben Ömer Doğancak ve bugün sizlere ucuzluk yapıp videolarımızın, ucuzluk serilerimizin hepsinin devamını getiriyoruz. Süleyman kardeşim bugün ne alıyoruz?
Telefon alıyoruz.
Peki nereden icap etti bu telefon almamız?
Benim doğum günüm bugün.
Bugün değil de birkaç gün önce doğum günüydü. Ben de bundan birkaç gün öncesinde bir story paylaşmıştım Instagram'da. Demiştim ki Süleyman kardeşimiz doğum günü hediye yollamak isteyen varsa yollayabilir. Tabii kimse hediye yollamadı. Allah razı olsun ama bunu Vatan Bilgisayar yetkililerinden birisi görmüş ve dedi ki kardeşim gelin dedi, size bir hediye verelim dedi. Biz de şey zannettik.
Evet.
Hani ufak tefek kulaklık, mouse falan verecek zannettik. Adam dedi ki kardeşim dedi, biz size hediye vermeyelim dedi. Siz de hep çalışıp kazanıyorsunuz dedi. Bunu dedi çalışıp almış gibi olun dedi. Şurada dedi bir ürün beğen dedi. Bize bu ürünü size 8'de 1 fiyatına verelim dedi. Tabi Süleyman baba hemen kafa attı.
Evet.
Ben diyorum ki acaba diyorum hemen diyorum şey mi alsak, bir tane 1000 liraya bir ürün alsak 100 liraya verip alsak. Bu tabi Süleyman babanın zeka çalıştığından dolayı dedi ki gerizekalı mısın oğlum sen dedi.
Evet.
Git bir 1000 lira ayarla dedi. Hemen dedi bir iPhone 11 alalım. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Tabi Süleyman Baba kral olduğundan dolayı ne yaptık kardeşim? Hemen Süleyman Baba hemen girdi içeriye. Ben dedi zenginim la dedi. Ne dedi mouse kulaklığı dedi. Getirin dedi bana bir tane iPhone 11.
Tabii.
O sırada tabii ki <laughs> Süleyman tabii hemen dümene başladı. Neyse baba iPhone 11 geldi. iPhone 11'imizi bugün 1000 liraya alacağız inşallah.
Evet.
Vatan Bilgisayar sponsor oldu.
Evet.
Süleyman Pro'nun hafiften yüzü gülmeye başladı. Şöyle gördüğümüz gibi Süleyman Pro'nun şu anda yüzü gülüyor arkadaşlar diyoruz. Neyse lafı hiç uzatmaya gerek yok. 1000 TL özel sizlerden 5000 like bekliyoruz. Hani biraz mantıksız oldu ama bir
Evet. Ya da şöyle olsun. iPhone 11'e özel 11'in yarısı 5500 like.
5500 like bekliyoruz. Matematik bak, matematik konuşturuyor. Her videoda matematik konuşuyor.
Evet.
Bu yana da ne istiyor kardeşim?
Like istiyoruz. Sonra evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like istedik zaten, abone ol, ondan sonra ne istiyoruz? Abone olmayı unutmayın diyoruz. Ne kardeşim o zaman hemen hiç uzatmaya gerek yok. Hadi gidelim bakalım, hadi gidelim.
Evet.
Süleyman nereye gidiyorsun lan?
Vatana gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Yürüyerek.
Oğlum sen kafada sorun var mı lan? iPhone 11 arıyoruz oğlum. Az bir şeklin olsun lan. Hiç şeyin yoksa taksiyle git lan.
Bunu alacağız. Taksi.
Allah Allah, tamam yürü lan şurada arabanın bine binek gidelim ya. Şurada arabanın bine binek kardeş yürüyerek. Lan senin hiç zeka var mı? Yürüyerek iPhone 11 almaya gidiyorum kardeş. Orası buraya 15-20 kilometre. Sen oraya gidene kadar sen orada iPhone 11'in üretimi dur, iPhone 12 üretime başlar. Hatta iPhone 2'ye dur, iPhone 13 üretime başlar oğlum mu? Yürüyerek gidelim mi kardeş? Neyse o zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen arabaya atlıyoruz, hemen yapıştırıp gidiyoruz bakalım hadi. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz son gaz, hemen bindik arabamıza. Süleyman Pro Baba ile beraber ikimiz gidiyoruz bakalım. Şu anda gördüğümüz yolcu yoluna gerek diyoruz. Yapıştırıyoruz. En yakın nerede varsa Vatan Bilgisayar abi hemen yapıştıralım. Çünkü meraklanıyoruz abi, iPhone 11 mi olacak ya? Boru değil ya. İnsan iPhone 11 oluyor, alırız mı? Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi Connect'imize de bindik. Baba yapıştır, son gaz, son gaz, son gaz.
Tot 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 tot. Diyoruz şöyle son gaz. Haydi bakalım gidelim dedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Vatan Kompüter'e geldik. Buradan Süleyman Pro'ya ödülünü almaya getirdik inşallah bakalım. İçeri gireceğiz, test edeceğiz, sonra Vatan Kompüter'den ödülümüzü alacağız inşallah Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi Süleyman Pro kardeşimiz burada. Şöyle geldik. Telefon almaya doğru gidiyoruz bakalım Allah'ın izniyle. Şu tarafa doğru ödülümüzü alıyoruz. Süleyman kardeşimiz.
iPhone 11 girsene bir abi.
iPhone 11 alıyoruz Süleyman kardeşimize.
Benden alsana abi.
Hayırlı olsun kardeşim. Süleyman mutlu musun kardeşim?
Evet.
Süleyman Baba'ya iPhone 11. Gördüğünüz gibi bize girdi.
Faturayı kimin adına keseyim?
Fatura kimin şu an uğraşında?
64 mü 128 mi?
64. Hangi renk alacağımızı kararlaşıyoruz. Hangi renk alalım kardeşim?
Dedim yürüyor.
Yeşil yalan var.
Yeşil mi?
Süleyman sesini bir renk söyle.
Ya düşünüyorum yeşil.
Kim kullanacak?
Süleyman kullanacak da.
O zaman kendi sesi.
Şöyle bir çekeyim onu abi.
Şu yeşili bir çıkarsana bir bakalım.
Evet.
Çek, biz de izleriz videonu.
Heh, YouTube'a atarız ya. Abi de sarı efsane bak.
Hı.
Vallahi sarı güzel. Şöyle gördüğünüz gibi.
Sarı mı abi?
Ha? Sarı alsın beni. Siz ne alacaksın Süleyman? Valla ondan ne sorayım? Sarı gördüğünüz gibi Süleyman Pro şu anda karar verin. Ne alacağız kardeşim?
Sarı aldım.
Sarı renk evet görüyorsunuz şu anda. Sarı rengimiz alıyor inşallah Allah'ın izniyle. Muhteşem anı gördüğümüz gibi Ahmet Bey. Kardeşim nasıl oldu? İyi bir iş oldu mu sarı renk? Sen beğenmedin mi? Süleyman Baba beğendi değil mi? Süleyman beğendi mi kardeşim sarıyı?
Evet.
Beğendi mi Süleyman? Evet, gördüğünüz gibi beğendi. Şu anda şöyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi baba, Süleyman Baba mafya gibi gidiyor. Kasaya gideceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda Süleyman Baba. Bir daha bir şey. Bu da 1000 lira. Hep 1000 1000. Diğer fişler orada. Gördüğünüz gibi şuna Süleyman Pro Baba diyor. 10 da çektik abi. 1000 TL iPhone 11. Gördüğünüz gibi 1000 TL iPhone 11 aldık. Gördüğünüz arkadaşlar şu anda aldık.
Getir kardeşim açalım.
Heh. 64 lira.
Sen açayım daha havalı olmaz mıydı?
Heh. Ya bak, şimdi <laughs> evet evet gördüğünüz gibi.
Şöyle rengi, şöyle
Rengimiz gold gibi, sarı gibi. Güzel bir renk. Hayırlı olsun.
hoş bir rengi var.
Vergili.
Heh.
Vergili. 3 @gmail.com.
Heh. Şarjımız da var. Süleyman nasıl kardeşim? Süleyman hoşuna gitti mi?
Güzel.
Abi iPhone 11 nasıl telefon? Düzgün bir telefon mu?
Gayet iyi bir telefon. Yıllarca kullanabileceğim bir telefon kardeşim.
Değil mi?
Tabii.
Ya bazı yerlere şikayetler var. Bir de yeni kutu gelmiş arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlarda şarj sadece şarj kablosu var. Şarj kafası ve kulaklık yok.
Hızlı şarj kafası var.
Hızlı şarj kafası yok değil mi?
Aynen.
Şey.
Yok, hızlı şarj kablosu bu.
Ha, hızlı şarj kablosu.
Normalde bak şarj kabloları USB'dir. Bunda ne yaptı?
Ha bu.
Type-C'ye çevirdi. Normalde 20 wattlık şarj adaptörünü bu destekliyor.
Ha. Ha. O da daha hızlı şarj olması sağlıyor.
Ama yani hızlı şarj. Tabii tabii daha yeni versiyonları geliştiriyor.
Anladım abi.
Burada dil seçeneklerini görebiliyorsun. Ekranda herhangi bir sıkıntı yok.
Evet.
<clears throat> Geri kalan kurulum senin.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederiz abi. Hayırlı olsun diyoruz.
Rica ederim. İyi günlerde kullanın kardeşim.
Allah razı olsun diyoruz. İyi çalışmalar abi, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Sağ ol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vatandan aldık telefonumuzu. Vatandan Allah razı olsun. Bize vatanın adeta bir hediyesi oldu, olur mu kardeşim?
Evet.
Allah razı olsun vatandaşa çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi 1000 TL verdik onların bir kampanyası üzerine. 1000 TL iPhone 11 aldık. Çok çok teşekkür ediyoruz tekrardan Vatan Bilgisayar'a. Allah razı olsun diyoruz. Ne muratları versin versin diyoruz. Ve kardeşim o zaman ufaktan bir hani billboard inceleme tarzı yapalım. Ne yapalım?
Evet.
Öyle bir şeyler yaparım işte.
Kutu açılımı.
Ha, kutu açılımı yapalım. Hemen kutusunu açıyor. Hemen kutu cebinde bak. Kutu cebinde hemen. Heh, kutu açılımı yaptık arkadaşlar. Hemen bir inceleyelim bakalım.
Evet, bu kutuyu çıkartıyoruz.
<laughs> Bir sene hemen inceleyelim bir dakika dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte telefon şöyle. İki tane kamerası var. Arkada sarı renk. Önünde böyle. 1856 falan bir şey yazıyor işte. Hayırlı olsun kardeşim. Allah utandırmasın.
Evet.
Hayırlı olsun. Şöyle kafada bir ton neydi? <laughs> Ha şöyle çek baba. Ama düşürme oğlum telefonu. Allah Allah. 1000 TL'lik değil 8000 lira telefon bir sayılır. Doğru mu kardeşim?
Şöyle.
Heh. Alo kardeş, buraya gelin acilen Süleyman'ı dövecek dedim, telefonu alacağız. Kardeş. Tamam baba. Buraya gelin oğlum. Oğlum buraya gelin. Neyse. Gördüğünüz gibi kamerası falan da var şöyle. Kamera falan çalışıyor bak.
Şöyle resim çekti.
Heh, Süleyman'ın gördüğünüz bir resim. Heh. Baba 10 numara bir telefon ya. Şöyle bak mesela. <laughs> Şöyle sen çekelim yani. Neyse kardeşim. Heh. Hayırlı olsun neyse. Hiç uzatmaya gerek yok tekrardan lafı. Hayırlı olsun diyorum kardeşim. Allah utandırmasın. Al. Al telefonu. Al başına çal. Al bir telefona. Monte edersin çalacağız. Aldırın telefonu. Bizi battırdın oğlum. Biz 1000 liraya araba alıyorsun. Sen 1000 liraya telefon alıyorsun. Yeter ya. Yeter ya.
Evet, gördüğünüz gibi abim bana hediyesini aldı. Ben de ona bir teşekkür etmek için, böyle Allah razı olsun demek için sorumluluğum var. Sorumluluğunu yerine getirmek için. Ben şöyle şurada gariban oturuyor, kafasını eğmiş. Ben onun yanına gidelim, bir fotoğraf çekinim de kapak fotoğrafı olsun video. Pek önemli hediye değil ama maddi değil manevi bir hediye. Biz şöyle yanına geldik. Şöyle.
Ne diyorsun lan?
Bir resim çekinek de kapak fotoğrafı yapalım.
Ay kardeşim benim. Can kardeşim bizi de düşünmüş kardeşim. Kardeşim benim. Evet çek baba şöyle. Kızlara at he. Kızlara şöyle düşünün kızlara. Şimdi şöyle yap. Kızlar düşer mi lan böyle? Şöyle yap da. Heh, şöyle çek abi şöyle. Heh, bunu kapak fotoğrafı nasıl yapacağız baba? Şifre diyor baba, bu nasıl iş ya kardeş ya? Şifre de mi koydun 2 dakikada ya? Bizden heh, bunu kapak fotoğrafı yap. Kapak fotoğrafı yap kardeş bunu. Hemen kapak fotoğrafı yap abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeş işte. Kardeşlik böyle bir şey işte gördüğünüz gibi. Süleyman Telefonu, Süleyman Pro'nun kapak fotoğrafı. <laughs> Nasıl kardeşim, iyi mi?
Güzel, evet.
Heh, kardeşlik böyle bir şey. Neyse arkadaşlar artık işin şakası geçti abi.
Evet.
Hayırlı olsun. Sen cebine koy telefonunu. Allah utandırmasın inşallah diyoruz. Bugünlük de bu kadar, hani dalganın şeyin sonuna geçtik. Abi şu telefonu gerçek anlamda bir incele de artık adam bana o kadar telefon verdi. Bir iPhone 11 verdi.
Evet.
Bir şeye almamızın bir anlamı olsun, değil mi kardeşim? Hani Allah razı olsun.
Doğru.
Teşekkür ederiz. Kapak fotoğrafını da koydun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
O zaman arkadaşlar artık şu telefonu gerçek anlamda bir inceleyelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ne kadar lafı uzattınız diyorlar, sonra bize sıkıntı yapıyor abi. Hemen gidelim şu telefonumuzu ofisimize güzelce bir gerçek inceleyelim bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Süleyman Pro ile asıl değerlendirme zamanına geldik. Şu anda işin şakasına geçtik. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Ha, anlat bakalım Süleyman kardeşim. Şu anda telefonun gerçek incelemesi. Süleyman anlat kardeşim ne?
Evet, şöyle bir süredir bunu kullanıyorum, bu telefonu.
Evet.
Evet. İlk önce kamerası güzel telefonun.
Evet.
Sonra tasarımı da güzel.
Aynen kardeşim. Peki şarjı nasıl gidiyor?
Şarjı normal gidiyor.
Şarjı normal.
Ama pil sağlığının çok hızlı düştüğü söyleniyor. Benim
Peki bu telefonu 1000 liraya alırken diğerlerinden farkı yok. Aynı telefon doğru mu kardeşim? Onun da normal 8000 lira telefon, biz 1000 liraya aldık.
Evet.
Doğru mu kardeşim?
Evet. Şu.
Şu anda göster bir aç ekranı. Peki ekranda koruma kılıfı var. Bir de şuraya çekirdek olmuş.
Evet.
Çekirdek mi ulaşmış? Bir şey ulaşmış. Heh.
Evet.
Şöyle. Ekranda koruma kılıfı var kardeşim telefon.
Evet.
O ne kadar taktırdın?
Bunu 15 liraya taktırdım.
15 lira 5D mi oluyor bu? Ne oluyor?
Evet, 5 boyutlu oluyor.
5 boyutlu gördüğünüz koruma kılıfı. Ha, telefonda genel olarak memnunsunuz doğru mu? Şimdi insan izleyecek bu diyor ama sonuçta hani iPhone 11 belki merak eden insanlar da izleyebilir.
Evet.
Telefondan normal olarak memnun olarak memnunsun doğru mu kardeşim?
Evet.
Tamam o zaman kardeşim, hayırlı olsun diyoruz. O zaman artık hiç uzatmaya gerek yok. Şakanın dozunu da geçtik zaten. O zaman videonun bitiş bölümünde ne yapalım kardeşim?
Geçelim.
Hadi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleyman Pro ve iPhone 11'imizi aldık. Hayırlı olsun diyoruz. Allah utandırmasın inşallah diyoruz. Ve videonun sonuna geliyoruz. Hepiniz kendine bakın. Sakın aramızı tanıyoruz. Videomuzu beğenseniz like atmayı, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Süleyman kardeşim ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz arkadaşlar.
Video bitiyor diyor. Ben arkadaşlar videomuzu beğenseniz tekrardan diyorum. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. İnşallah Allah bu iPhone 11'den daha iyilerini, iPhone 12'sini, iPhone 13 çıkarsa iPhone 13'ünü sizlere nasip etsin diyoruz. Allah kimsenin hayallerini boşa çıkarmasın diyoruz. Süleyman hayali buydu, gerçek oldu dedik. Ben de diyorum ki arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz.